Arkadaşlar burada 150 bin liraya Renault Flash var. Renault 11 Flash. Eme plakaymış bak. Bakın Renault 11 Flash. 1.7 motoru var. Buna yürüyen tabut derler arkadaşlar. Neden yürüyen tabut derler biliyorsunuz mu? Arka amortisörleri zayıftır. Yolu zor tutar. Ama var ya öyle bir performansı vardır arkadaşlar bu arabanın. Hayran kalırsınız yani performansına hayran. Öyle bir gidişi vardı. 90'lı yıllarda çok gencin canını almıştır arkadaşlar bu araba. 150 bin liraya satıyormuş sahibi. Hatasızmış bakın. Kol şey sırt dayama, bel dayama falan olur da bunun koltukları orijinal değil arkadaşlar. Bunda normalde bel dayama olur, bel desteği olur. Dün canlı yayında geldi bir tane bel destekli falan. Bu arabanın bir özelliği var, onu da söyleyeyim size. Bu araba ilk elektrikli arabadır arkadaşlar. Bunda elektrik yok da bunlar elektrikli araba denemelerinden bir arabadır beyler yani. Elektrikli araba şeyidir. Masaj yapan koltuklu olanları bile vardır arkadaşlar bunun, nadir de olsa bulunur. Klimalı olanları da vardır. O da nadir de olsa bulunur. 150 bin lira istiyormuş sahibi de bu arabaya beyler.